Sevgili arkadaşlar selam. Ben Yasin. Akvaryum Saati kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün maalesef iyi haberlerim yok açıkçası. Şu şekilde iyi haberlerim yok. Deniz akvaryumunu kapatmaya karar verdim. Neden kapatmaya karar verdim? Yani bunun başlıca nedenlerini size anlatmak istiyorum açıkçası. Biliyorsunuz tankı yeni yaptırmıştım. İşte akvaryumla tank yaklaşık 1250 lira gibi bir tutar tutmuştu. İşte canlılarımız vardı. Yeni balıklar almıştım 600 liraya. İşte anemon almıştım vesaire falan. Bir velvet hastalığına yakalandı balıklar. Bütün balıklarım öldü. Bunun işte hem maddi hem de can kaybı beni çok strese soktu. Bir yandan da antidepresan kullanıyorum. 3-3,5 yıldır kaygı bozukluğum mevcut maalesef. Stresimi artırdı biraz yani can kayıpları. İşte velvet hastalığı sonrası tankımızda bir aptasiya sorunu çıktı. Zararlı bir canlı. Nereden geldi bilemiyorum. Bir kayalardan bir yerden geldi. O kayayı atayım derken büyük ihtimalle spor salgıladı. Akvaryumun bazı yerlerinde maalesef aptasiyalar söz konusu. Mercanlarımın birçoğu eridi. Yine işte üçüncü neden. Ne oldu bilemiyorum. Ya aptasiya sorunuyla karşı karşıyayım ya velvet hastalığında sorunlar yaşadım. Mercanlarımın birçoğu eridi. Aslında bütün katkılar var, testler var. Hepsine bakıyorum. Her şey normal. Ama işte bir etken mi, iki etken mi ya da nazar mı hiç bilmiyorum. Denizi idame ettiremeyecek duruma geldim. Hem maddi hem manevi zor durumdayım. Dördüncü ana sebebim de cihazım kırıldı. Belki 3 ay, belki 4 ay sonra büyük ihtimalle bozulacak duruma gelecek. Öyle tahmin ediyorum. Belki de bilmiyorum bir ay sonra bozulacak. Çünkü kırılmıştı. Kırıldığı yerden de nem aldığı için ne kadar beni idare edecek onu bilmiyorum. Bu nedenle deniz akvaryumunu kapatmaya karar verdim. İşte ekipmanlarımız var. Efendime söyleyeyim aydınlatmamız var, katkılarımız var, testlerimiz var, tuzlarımız var. Bunlar cüzi miktara nakite çevirmeye çalışacağım arkadaşlar. Şu PS'yi de yeni almıştım. Daha 10 günlük ya, belki de 15 günlük, taş çatlasın 15 günlük PS. Hala 2 yıl garantisi var. Ya işte bir şey olmayacak ya, sebep olacak ya, o şekilde söyleyeyim. Tatlı suyla devam edeceğim. Bu akvaryumu büyük ihtimalle tatlı su yaparım. Şu akvaryumu satarım, dolabı satarım. Bilmiyorum, gitmiyor yani. Bir şeylere uğraşmaya çalışıyorum ama olmadı. Denizde başarılı olamadık. Bir yandan da sağlık sorunları derken yapamadık yani, olmadı. Yapacak bir şey yok yani. Çok da heves etmiştim. Ya. Açıkçası deniz benim hobim değil, keyfimdi.
Nasip değilmiş. Bilmiyorum ileride durumlar neyi gösterir ama maddiyat açısından çok zor durumdayım. O yüzden denizi devam ettiremeyeceğim. Bunun tatlı su bitkili yaparım. Zaten sumplu çok güzel bir tank. Maşallah. Güzel yaptırmışız. Böyle bir tank zaten yaptıramam ileride. Bu nedenle büyük ihtimalle bunu bitkili karidesli bir şey yaparım. Yani şuradaki canlıları şuraya atarız. O şekilde devam ederiz. İşte şelale filtreyi saklarım. Güzel bir filtre. Bir sorunum yok onunla. İşte aydınlatmayı satarım. Mecburum yani satmaya. Mecbur kaldım. Mecbur kalmasam satmazdım. Çok da güzel bir aydınlatma. Yani onun bir daha yerine koyamam da ama bilmiyorum, dediğim gibi ileride eğer maddiyat durumu düzelirse, sağlık durumum düzelirse Allah neyi nasip eder bilmiyorum. Hayırlısı olsun hakkımızda sevgili dostlar. Canlılardan konçlarımız falan var. Konçları uygun fiyata veririm. Bakalım. O yüzden denizin artık fişini kapatma zamanım. İleride inşallah daha güzel olur. Ya da ne bileyim, olmazsa da canımız sağ olsun. En azından denemiş olduk. Yapmış olduk. Bir şeylere uğraşmış olduk. Yani diyecek çok da bir şey söz de yok yani. Ne diyeceğimi de bilmiyorum şu an açıkçası. Gerçekten çok üzgünüm. Hem moral olarak üzgünüm. Hem de biraz işte nakite sıkıştım. Nakite sıkışmamış olsam belki bir şekilde idare ettirirdim ya da yeniden denerdim bir şeyleri ama olmadı, yapamadık. Neyse. Tatlı suda işte medekalarımız var. Medekalarımız da tek tek ölmeye başladı. Su değerlerimiz çok iyi. Herhangi bir sıkıntı yok. İşte pH değerimizi, TDS değerimizi bilmiyorum. Video çektiğim için ya nazara geliyorum. Bir şey de diyemiyorum. Neyse, full redlerimiz var. Karideslerimiz çoğalmaya devam ediyor. Red rilimiz hamileydi. Onlar çoğalmaya devam ediyor. Şimdi pil almak istiyorum cihaza. Cihazın pili de bir senelik pili geçen sene 750'ye mi ne almıştım? Hatta pardon, 450 lira mı 500 lira mı ne ödemiştim? Şu an 2300 lira bir senelik pil. Raporlu olmasına rağmen. Bakalım. Üzgünüm. Diyecek başka bir söz de yok. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bir sonraki kurulum videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.